Açılış sahnesinde yüksek rütbeli yetkililerle görüşmeler yapan Armin adında bir adamla tanışırız. Armin kamerayı idrak etmekte ve doğru şekilde odaklanmakta zorlanır. Deneyimsiz olduğu bellidir. İşini bitirdikten sonra Armin yaptığı işi amirine rapor eder. Ancak kameranın tüm bu süre boyunca kayıt modunda olmadığını fark eder. Bunun üzerine patronu çileden çıkar ve odadan hışımla çıkar. Bunu takiben kahramanımızla daha yakından tanışırız. Armin küçük bir apartman dairesinde tek başına yaşayan ve maddi sıkıntılar çeken amaçsız bir bekardır. Rosa adında bir kızı evine davet ettiğinde görüldüğü gibi kadınlarla arası pek iyi değildir. Romantik bir atmosfer yaratma çabasıyla müzik çalar ancak Rosa onun diş fırçasını kullanmak istediğinde Armin bunu reddeder ve ona yeni bir tane almayı önerir. Rosa kızar ve hiçbir şey söylemeden gider. Bir sonraki sahnede Armin, yatalak büyükannesini görmek için ailesinin evini ziyaret eder. Armin'in aile hayatı kötüdür. Babası annesini terk etmiştir ve şimdi Lilo adındaki genç sevgilisiyle birliktedir. O gece Armin büyükannesinin yanında kalır. Başını omzuna yaslar ve her şeyin yoluna gireceğine dair onu rahatlatır. Ertesi akşam Armin babası istemese de biyolojik annesini ziyaret etmeye karar verir. Annesinin onu beklediğine inanmaktadır. Uzun bir yolculuktan sonra annesinin evine vardığında arkadaşlarıyla iyi vakit geçirdiğini görür. Bu manzara onu reddedilmiş hissettirir ve gözlerinde yaşlarla sessizce oradan ayrılır. Daha sonra arabasıyla bir nehir kıyısına gider. İnsanların neşe içinde bir gemi partisinin tadını çıkardığını görünce yalnızlığı daha da pekişir. Ertesi sabah Armin arabasında uyanır ve biraz yiyecek almak için yakındaki markete gitmeye karar verir. İçeri girdiğinde dükkanın terk edilmiş olduğunu fark eder. Etrafına bakınır ve kasiyere seslenir. Ancak kimse yoktur. Sonuç olarak alacağını alır ve kasiyerin masasına para bırakır. Marketten çıkarken benzin istasyonunda motorları hala çalışan birkaç motosiklet ve araba fark eder. Buna çok fazla dikkat etmez ve arabasına binip uzaklaşır. Yollar tamamen boştur. Armin yavaş yavaş bir tedirginlik hissetmeye başlar. Kısa bir süre sonra yolun ortasında terk edilmiş birkaç scooter görür. Daha da ürken Armin babasıyla iletişim kurmaya çalışır ama ona ulaşamaz. Paniğe kapılır ve aceleyle babasının evine geri döner. Kapı içeriden kilitlidir. Kapıyı çalar ama yanıt gelmeyince endişesi artar ve kapıyı kırmak zorunda kalır. İçeride büyükannesinin yatakta yatan cansız bedenini bulur. Çok korkar ve bağırmaya başlar. Ancak yine kimse yanıt vermez. Başka çaresi kalmayınca Lothar adlı bir komşunun evine girer ama sadece ailenin köpeği Cosmo evdedir. Neler olduğunu anlayamayan Armin eve döner ve kendi kendine düşünmeye başlar. Telefonunun çekmediğini ve suların kesildiğini fark ettiğinde şaşkınlığı daha da artar. Az sonra giriş kapısından bir ses duyar. Girip baktığında yaralanmış, son anlarını yaşayan Cosmo'yu görür. Tüm bunlardan birinin sorumlu olduğunu düşünen Armin bir tüfek alır ve davetsiz misafirle yüzleşmek üzere Lothar'ın evine gider. Ancak orada kimseyi bulamayınca varsayımının yanlış olduğunu anlar.
Ertesi sabah şişeyle duş alır ve büyükannesini öbür dünyaya yolcu etmeye karar verir. Evdeki tüm kitapları ve kağıtları toplayıp büyükannesinin yatağının altına yerleştirir. Üzerlerine benzin döker ve ateşe verir. Sonrasında boş bir kırsal yolda gezintiye çıkar ve yol boyunca çok sayıda terk edilmiş araçla karşılaşır. Kısa süre sonra lüks bir polis arabasıyla karşılaşır. Hayatında hiç lüks bir arabaya binmemiş olan Armin hemen arabaya biner ve yolculuğun tadını çıkarır. Bir tünele girer ve içinde sıkışmış atların bulunduğu devrilmiş bir kamyon görür. Onlar için üzülür ve hayvanları hemen kurtarır. Aradan birkaç yıl geçer. Armin'in hayatını bir çiftçi gibi yaşadığını görürüz. Issız dünyanın ormanlarında bir yerde ahşap bir ev inşa etmiştir. Tavuk, ördek, at ve keçi gibi çeşitli hayvanlar yetiştirmektedir. Kendi başına kıyafet dikişinden, yiyecek arayışından ve hayvanlarıyla ilgilenişinden yalnız yaşamaya adapte olduğu anlaşılmaktadır. Ayrıca yakındaki nehirden gelen su yardımıyla elektrik üretecek icadı üzerinde çalışmaktadır. Bir gece uyurken huysuz bir keçinin sesleriyle uyanır. Gidip baktığında keçinin doğum yapmak üzere olduğunu fark eder. Armin tüm doğum sürecine tanık olur ve derin bir sevinç duygusu yaşar. Ne var ki yavru keçi ertesi sabah bir çakal tarafından kapılır. Anne keçi için üzülen Armin silahıyla çakalın peşine düşer ama çabaları sonuçsuz kalır. Cesareti kırılan Armin eli boş döner ve bir süre anne keçiyle oturup acısını paylaşır. Bir gün Armin atına atlar ve ihtiyaç duyduğu şeyleri toplamak için ormana doğru yola çıkar. Ormanın derinliklerine girdiğinde atıyla aniden vahşi bir köpeğin saldırısına uğrar. Hemen tepki veren Armin köpeği vurur. Ancak bu sırada atından düşerek başından yaralanır ve bilincini kaybeder. Bir süre sonra elinde fenerle olay yerine gelen ve yaralı Armin'i gözlemleyen birini görürüz. Sabah Armin kendine geldiğinde kendisini alüminyum folyoya sarılmış halde bulur. Nasıl bu hale geldiği hakkında hiçbir fikri yoktur. Bir süre düşünür ve sonra evine geri döner. Gecenin ilerleyen saatlerinde Armin bir station arabanın evine yaklaştığını fark eder. Potansiyel bir tehdit olabileceğinden şüphelenerek eline bir sopa alır ve bir çalının arkasına saklanır. Kısa bir süre sonra Kirsi adında bir kadın elinde pompalı tüfekle ona yaklaşır ve silahını bırakmasını ister. Armin saldırmaktan çok korkar. Bu yüzden boyun eğer ve sopayı bir kenara fırlatır. Kirsi de silahını indirir ve aracına doğru yürür. Ertesi sabah Armin uyanır ve yanında hazır bir kahvaltı bulur. Yemeğin tadına baktığında oldukça lezzetli olduğunu fark eder. Böyle bir şey yemeyeli çok uzun zaman olmuştur. Birkaç dakika sonra Kirsi içeri girer ve bacağındaki yarayı fark eder. Aracından ilk yardım malzemelerini alır ve Armin'in yarasına müdahale eder. Daha sonra kahve içmek için oturduklarında Kirsi, Armin'in neden kentsel bir alan yerine böyle bir yerde ikamet etmeyi seçtiğini sorar. Armin buraya ait olduğunu hissettiğini söyler. Kirsi'ye başka insanlarla karşılaşıp karşılaşmadığını sorar. Kirsi onun ilk olduğunu söyler.
Konuşmaları devam ederken Armin uzanıp onun eline dokunur ve uzun bir aradan sonra bir insana temas etmenin tadını çıkarır. Birbirlerini bulmuş olmanın mutluluğuyla tutkuyla öpüşürler. O günden itibaren Armin'in inşa ettiği evde ikamet eden bir çift olarak birlikte bir yaşam kurarlar. Bir sonraki sahnede Kirsi ve Armin'i tarlada çalışırken işlerine dalmış halde görürüz. Çalışırlarken Kirsi Suriye'de yaşadığı üzücü deneyimini anlatır. Aracı bozulduğunda Suriye'nin uçsuz bucaksız çölünde mahsur kaldığını ve tek bir damla su içmeden üç gün geçirdiğini anlatır. Ayrıca Berlin'i ziyaret etmek istediğini söyler. Ancak Armin şehri cazip bulmayarak reddeder. Armin günlük faaliyetlerinin yanı sıra zamanını ve enerjisini son icadına da ayırmaktadır. Elektrik üretmek için nehir suyunun gücünden yararlanmak. Çok sayıda aksilik ve başarısızlıkla karşılaşmasına rağmen sabreder ve sonunda başarıya ulaşarak evleri için yeterli bir güç kaynağı üretir. Günler geçtikçe çiftin birlikte mutlu bir yaşam sürdüklerini görürüz. Tarlalarda çok çalışıyor, yemeklerini paylaşıyor ve bu boş zamanlarında yakındaki nehirde yüzüyorlardır. Gel gelelim Armin çocuk sahibi olma arzusunu dile getirince mutlu hayatları zarar görmeye başlar. Kirsi bu kıyamete bir çocuk getirmek istemediğini söyleyerek şiddetle karşı çıkar. Armin ısrar etmeye devam edince kadın sinirlenir ve aniden evden ayrılır. Ertesi akşam Armin yemeğini yemek için sofraya oturduğunda yakınına gelen bir karavan görür. Merakla dışarı çıkar ve Kirsi'yi araçta bir köpekle görür. İkili sohbet ederken Kirsi geçmiş yaşamından kesintiler anlatır. yedi yıldır bir adama derin bir aşk beslediğini ve onunla bir aile kurmayı dört gözle beklediğini açıklar. Ne var ki adam ona sürekli olarak beklemesini söyleyerek onu belirsizlik içinde bırakmıştır. Sonra bir gün adamın oğlu çıka gelmiştir. Kirsi hayatının yedi yılını tam manasıyla tanımadığı bir adamla geçirdiğini ve bunun sonucunda bakış açısını sonsuza dek değiştiren bir kalp kırıklığı yaşadığını söyler. Bu deneyim onu dirençli ve bağımsız bir bireye dönüştürmüştür. Ayrıca Kirsi Armin'le birlikte güneye seyahat etme arzusunu dile getirir. Armin ise çok sevdiği hayvanlarını geride bırakamayacağını söyleyerek onu kibarca reddeder. İkili daha sonra içecek bir şeyler almak için yakındaki markete gider. Armin, Kirsi'nin dönüşüne çok sevinir ve müzik açıp onunla dans etmeye başlar. Bir süre bu anın tadını çıkardıktan sonra ikili birlikte eve geri döner. Armin neşeli, Kirsi ise üzgün görünmektedir. Belli ki onu rahatsız eden bir şey vardır. Yolda karavanlarının bir lastiği patlar. Kirsi Armin'den ertesi sabaha kadar lastiği tamir etmesini ister ve ayrılma niyetini açıklar. Bu durum Armin'i üzer. Ona geri dönüp dönmeyeceğini sorar. Kirsi basitçe beni bekleme der. Gece çöktüğünde Kirsi yatar ama Armin huzursuzdur. Kirsi'nin yanında durur ve güzel yüzünü izler. Sabah Kirsi uyanır ve kendisine bir fincan kahve hazırlar. O sırada Armin'in yemek tarifi kitabını bulur. Sayfaları karıştırırken Armin'in büyük annesiyle birlikte çekilmiş bir fotoğrafına rastlar ve gülümser. Armin lastik sorununu başarıyla çözdükten sonra karavanını geri getirir. Aracın anahtarlarını ona verirken lastiklerde dengesizlik olabileceği için fazla hızlı gitmemesi konusunda onu uyarır. Armin ve Kirsi son bir kez öpüşürler. Kirsi lastiklerini tamir ettiği ve gitmesine izin verdiği için Armin'e minnettarlığını ifade eder. Gitmeye hazırlanırken Armin onu durdurur. Tekrar yalnız kalmak istemediği için düşüncesizce bir karar vererek onunla birlikte gider.
Ondan sadece tüm hayvanlarını serbest bırakmak için bir dakika beklemesini ister. Tüm kafesleri açıp hayvanları serbest bırakır. Ne var ki o bunu yaparken Kirsi aniden uzaklaşarak onu geride bırakır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basın ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.